Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber YouTube Life Simulator oynuyoruz. Serimizin adı YouTube'a artık YouTube'dayız. Serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım dün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir eviniz oluyor yani. Siz de oynayabilirsiniz YouTube Life Simulator. Ee, ben oynarken belki beraber oynarız. Her neyse arkadaşlar, yani aa, böyle e, YouTube'a video yüklüyorsunuz, izlenme alıyorsunuz. Yani, e, şimdi ne yap ne yükleyelim mesela? E, Roblox Break hmm, yeni araç oldu lan. Yeni araç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor bu. E, ekipmanım arkadaşlar böyle ikinci level hepsi. Şimdi arkadaşlar şeyden alacağız. Ee, ekipman alacağım yine. E, game ekipmanı alacağım arkadaşlar. Gaming. Ee, yeni level yani arkadaşlar. Diyeceğim, e, müzik ekipmanı da yapacağım arkadaşlar. Bloğu da yükseltelim. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi level üç oldu. Bizim de beş yüz doksan bir liramız kaldı. YouTube'a atıldık işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yüz on abone olduk. iki yüz aboneye doğru gidiyoruz. Gerçek hayatta da. Selamlara, selamlar. Selamlar abi. Ne yapıyorsun burada? YouTube çekiyorum abi. Kaç abone var bakayım? Tamam mı? yirmi yedi abi. Yürü git. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada oyunda şaka maka arkadaşlar üç nokta altı K takipçi yapmışız. dört K olduk hatta arkadaşlar. yüz K'da ta şey veriyor. <clears throat> Şimdi e, biz genelde de e, şey çekiyoruz ama e, müziği yeni çekmişiz. O zaman <clears throat> Lumber Tycoon Lava gidiyoruz. Lumber Tycoon Lava gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ekipmanınız şey olunca daha çok yükleniyor. Yani daha çok hızlı video yükleyebiliyorsunuz. Yani yeni ekipman alacağım arkadaşlar. Yani ekipmanı hep alacağım arkadaşlar. Daha kısa şey yükleyerek. Selamlar. Selamlar abi. Ne yapıyorsun burada sen? YouTube çekiyorum. Kaç abonen var? yirmi yediden arttı mı? otuz altı oldum abi. İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar burada ben kendim konuşturuyorum ama komik bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Üf. Höp. Keşke böyle video çeksem de böyle izlerdim. Bu arada arkadaşlar on beş saat izlenmeye çıktık. Sen haber? İyi. Kaç abonesin sen? Hmm, on dört. on dört mü? Şaka şaka yirmi üç. Arkadaşlar keşke şey böyle kazansak ama arkadaşlar gerçek hayatta böyle hep böyle değil arkadaşlar. Bu arada YouTube'un adı da Vlog Studio'ymuş. Saçma değil de bu. Oha dört nokta yedi K olmuş. dört K'ydık. Ay yeni video yüklendi ya, doğru. Hemen yeni video yükleyelim. Vlog çekelim o zaman. Hmm. Enes Batur'la bir gün. Arkadaşlar çok iyi bir vlog videosu. Yani bu arada hemen yeni şey ekipman alacağım tekrar. Pardon, şundan değil. Arkadaşlar şurada şapka paketi gibi bir şey var. İşte şurada. Bunlardan alabiliyormuşuz. Bu ne ki? Açalım bekle. Aa, bize kıyafet veriyor. <gasps> Oha çok iyi. Yeni karakter yapabiliriz burada mesela yani. Şöyle kapat bakalım. Top hat yap. Bunu kullanalım bir. Oo, tam YouTuber'ız. Böyle saçları bir çıkaralım. Saçları bir çıkaralım. Mesela yer. Bakalım şöyle şimdi. Aynen. Enes Batur'la bir gün para videosundan kazandığımız parayla o geri, gerili karşıladık arkadaşlar harcadığımız geliri. Evet. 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 Aa, yeni ekipman alacaktık. Şey, gaming ekipmanı. Selam. Bakları da güzel göründü abi ha şeyin üzerinde. Bu arada video kaç dakika oldu? dört dakika. Ha, bu video altı dakika oldu. Arkadaşlar. Lan çık lan önümden. Ye ye. Çık çık. Aa, uf. Arkadaşlar YouTube'dayız artık. Ya niye bakıp duruyorum oğlum ya? Bu arada ben niye kapatmamışım ya? Neyse şimdi böyle tık. Oğlum bak adam ona. Neyse hemen yeni video yükleyelim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Ee, ne yükleyelim gaming? Zula yirmi beş kill aldım. Abi çok uzun sürecek ya. Neyse. Hmm. Şöyle şöyle bakalım bir. Şöyle ben bir e, durdurayım, geliyor. Evet arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi bir K para oldu, altı nokta dört K takipçi. E, yüz K'ya doğru gideceğiz arkadaşlar. bir milyon arkadaşlar. Oyunu bitirmemiz lazım yani on milyon K'ya yapıp. Neyse video yüklemeyeceğiz ama ekipman alacağız arkadaşlar. Gaming ekipmanı aldık. Evet arkadaşlar şöyle geleyim şuraya. Umarım emotes vardır. Aynen. <clears throat> Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. İyi günler.